Örneğimizi Geo5 programında yapalım arkadaşlar. Ağırlık duvarını seçtik. Geometriye gelelim. 4.3 metre. Şuraya gelelim. Ekle diyelim. X'imiz 0, Z'miz 4.3. Verilmeyen genişliği 2 metre alalım. 2 metreye 4.3, 2 metreye 0 dersek bakın duvarımız oluştu. Profile gelelim. 4.3 metre. Zeminlere gelelim arkadaşlar. Zeminimizi ekleyelim. A zemini birim hacim ağırlığımız 23. İçsel sürtünme açısı 29. Kohezyonumuz 10 kN bölü metrekare, 10 kilopascal arkadaşlar. Zemin ve duvar ve zemin arasındaki içsel sürtünme açısı 0 arkadaşlar. Burada yeraltı suyu olmadığı için gamma D verilmemiş. Gamma D'yi 24 alalım. 23'ün bir fazlası. Bakın şöyle desenini, rengini seçebiliriz. Atama yapalım. Bakın atadık. Daha sonra tahkike geliyoruz. 31.82 bakalım. 31.816 bakın tatbik noktamız da 0.94 metre. 0.94 metre. Momentimiz bakın 29.95 29.95 arkadaşlar. Yine Ctrl P diyerek ayrıntılı rapora ulaşabilirsiniz. Örneğimiz de bu kadar.